Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ nâdeytum ile's-salâti ittehazûhâ huzuven ve la'iba. Zâlike biennehum kavmun lâ yâkilûn. Sure Maide ayet elli sekiz. Bu ayetlerden önce Rabbimiz Teala Müslümanlara Allah'ı, Resulünü ve iman edenleri dostlar kabul edin. Müslümanların dostları kimler? Müslümanların sevgilileri kimler? Müslümanlar kimleri sever? Kimleri veli dost kabul eder? Allah, Resul ve iman edenler. Ve özellikle de Yahudi ve Hristiyanları dostlar kabul etmeyin. Uyarısından sonra Yahudi ve Hristiyanları dostlar kabul etmeyin. Onlar sizin dostunuz olamaz dedikten sonra sizin dininizi alaya alan, eğlenceye alan daha önceki kafirlerden, Yahudi ve Hristiyanlardan da hiçbir kimseye dostlar kabul etmeyin. Demek ki özellikle Yahudi ve Hristiyanlar gündeme geliyor ama dinimizde alay etmeleri, inancımızda, peygamberimizde, Rabbimizde, kitabımızda alay etmeleri sebebiyle onların dostluğunu bir daha ilelebet kabul etmeme uyarısını alıyoruz. Ayrıca o kimselere benzer bir de münafıklar var. Müslümanız diyorlar ama Müslüman değiller. Onları da dostlar kabul etmeyeceğiz. Dostumuz olmayacak onlar. Niye? İşte elli sekizinci ayet. Ve idâ nâdeytum ilâ salâ ittehadûhâ huzuven ve lâiba. Namaza davet edildiğiniz zaman namazı oyun ve eğlenceye alıyorlar, alaya alıyorlar. Ezanı ya da daveti ya da namazı. Yahudiler, Hristiyanlar, münafıklar ve diğer kafirler İslam'ın çünkü sembolüdür, şairidir. Namaz, namazsız hayat olmaz. Ve bir Müslüman namaza davet ediyor ve hem davet şeklini ve hem namazı oyun eğlenceye alan kimseleri de sakın ha dostlar kabul etmeyin. Zalike bennehum kavmun la yakilun. Onlar akılsız bir topluluk. Akıllı olan namaza koşar. Akıllı olan Müslüman olur. Akıllı olan kendini cehennemden korur. Kendini cehennemden korumayan akılsızdır. Ya Rabbi sen bizi akılsızlardan eyleme.
Sure Maide ayet elli dokuz. Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman. Ya ehlel kitap, ey ehli kitap, ey Tevrat'ım var, Musa'm var, ey İncil'im var, İsa'm var, ey Muhammed'im var, Kur'an'ım var diyenler, hel tenkimune minna illa en amennâ billah ve ma unzile ileyna ve ma unzile min kablu. Yani siz ey kitabım, peygamberim var dedikleri halde, dediğiniz halde kitap ve peygamber yolundan ayrılan, kendince bir hayat tarzı belirleyen ehli kitap, siz bizden niye intikam alıyorsunuz? Biz Allah'a, bize indirilene ve daha önceki indirilen kitaplara, peygamberlere inandık diye mi bizden intikam alıyorsunuz? Bize düşmansınız. Ve enne ekseraküm fasikun. Sizin çoğunuz fasıktır. Onurlu bir şekilde Müslüman, onurlu bir şekilde peygamber, bütün ehli kitaba, kitabım ve peygamberim var dediği halde, kitap ve peygamber yolundan ayrılan, kendince kitaplar, Kur'an'ın ve peygamberin dışında kendince kitaplar oluşturan, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve peygamberlerin dışında kendince örnek şahsiyetler, peygamberler oluşturan ama kitabım da var diyen kimselere diyecek ki Müslüman, diyecek ki peygamber, bize düşmanlığınız ne? Biz Allah'a inanıyoruz, Kur'an'a inanıyoruz ve bütün peygamberlere ve bütün peygamberlere indirilen kitaplara, vahye de sayfelere de inanıyoruz. Ama sizler çoğunlukla fasıksınız. Sure Maide ayet altmış. Kul de ki ey Resul, de ki ey Müslüman, hel ünebbiyüküm bi şerrin min zalik mesubeten indallah. Allah katında daha büyük cezalara uğrayacak ve şu andaki biraz önceki anlatılanlardan da daha da kötü, şerli durumda olanlardan haber vereyim mi? Demek ki ehli kitabın içinden de çok daha şerli, çok daha kötü olanlar var. Ya Rabbi sen bizi bu şerli ve kötü duruma düşürme. Men la'nehullah ve gadibe aleyh. Allah kime lanet ettiyse, kime gazap ettiyse, ceza vermişse, ve ceale minhumul kıradete vel hanazira ve abedet ve abedet tağut. Onlardan kimilerini domuz, kimilerini maymun ve kimilerini de tağuta, Allah'ın razı olmadığı bir hayatın tanrısallık işlevini götüren, Allah'tan başka herhangi bir kimseye tapınır hale getirmişse, İşte ülaik şerrun mekanen ve adallu an sevâis sebil. Makam, mevki, durum olarak en şerli durumda onlardır. Ve dosdoğru yoldan da en sapık yola gidenler onlardır. Aman ya Rabbi, ehli kitabın içinde en şerlileri kimmiş? Allah'ın lanet ettiği kimseler, Allah'ın gazap ettiği kimseler, Allah'ın maymunlar, domuzlar haline getirdiği kimseler ve de Allah'ın kendisini bırakıp da kendisinden başkasına tapınır hale getirdiği kimseler, tağuta ibadet eder duruma getirdiği kimseler. İşte bunlar dünyada en şerli, hayatın en kötü konumunda olanlardır. Ve bunlar Allah'ın yolundan çok uzaklara gitmişlerdir. Ya Rabbi sen bizi koru. Çünkü bu ceza kitabım ve peygamberim var diyenleredir. Kitap var, peygamber var ama kitabı ve peygamberi değiştirir. Güya o kitaba ve o peygambere inandım dediği halde kendine yeni bir din, yeni bir sistem, yeni bir hat çizerse işte o felaket. Sure Maide ayet altmış bir ve izâ câukum kâlû âmennâ. Size geldikleri zaman derler ki biz inandık. Şimdi bir tip insan. Ve kad dehalû bil küfri ve hum kad haracu bi. Halbuki onlar sizin yanınıza gelirken de kafir olarak girdiler. Çıkarken de kafir olarak çıktılar. Ama size diyorlar ki biz iman ettik. Vallahu alemu bima kanu yektumun. Onların gizlediklerini en iyi bilen Allah'tır. Allah. Evet, bir Yahudi gelir Müslümanların yanına. Bir Hristiyan gelir Müslümanların yanına. Bir münafık gelir Müslümanların yanına. Veya bir başka dinden biri gelir. Müslümanları aldatmak, Müslümanları saptırmak, Müslümanlar arasından arasında fitne ve fesadı yaymak için gelebilir. Allah diyor ki aklınızı başınıza alın. İyi takip edin. Davranışlarına, sözlerine bakın. Kimileri sizin yanınıza girerken de kafir, çıkarken de kafir oldukları halde biz iman ettik derler. Bu kimselere iyi bakın. Sure Maide ayet altmış iki. Ve tera kesiran minhum yusariune fil ismi vel udvani ve eklihimus suht. Onların özellikleri ne? Onların çoğunu görürsün. Günahta yarışırlar. Hayatlarına bakın. Günah mı? Düşmanlıkta yarışırlar. Hayatlarına bakın. Hep Müslümanlara düşman mı?
Ve eklihimun suht. Ve haram yerler, insanları sömürürler, zulmederler. Haram helal demeden bütün dünyanın kendileri ne olması için çalışırlar. Müslümanları aç, sefil, hatta bırakın Müslümanları, kendi dindaşlarını bile, kendileri gibi olanları bile fırsat buldukça ezerler, zulmederler, sömürürler ve bütün dünyanın kendilerine geçmesi için çabalarlar. Lebi'se mâ kânû ya'melûn. Bunlar ne kötü iş yapıyorlar. İşte bak böylelerini gördünüz mü? İşte bunlara bunlara karşı dikkatli olun ha. İşleri güçleri dünya, işleri güçleri sömürü, işleri güçleri zulüm, haksızlık, kin, nefret, günah, düşmanlık olan kimselerin sakın ha sakın bu özellikleri de sizin onlara meyletmenize, biz de onlar gibi olalım, nasıl olsa onların dünyaları var, dünyada egemen onlardır, güçlü onlardır gibi siz de onların düştüğü konuma, zulme, küfre ve isyana götürmesin. Sure Maide ayet altmış üç. Levla yenhâhumur rabbaniyûne vel ahbâru an kavlihimul isme ve eklihimus suht. O Yahudilerin, o Hristiyanların, o kendine göre bir İslam uyduran, biz Müslümanız ya da başka bir isimle biz Muhammed'in Kur'an'ın yoluna gideniz diyenlerin alimleri, gerçekten Rabbani olanlar, Allah için alim olanlar, ahbarları, samimi olanları, onları günah sözden, onları haram yemekten alıkoymalı değiller miydi? Niye bu alimler onlardan aldıkları sebebiyle, çıkarları sebebiyle onların günahlarına fetva veriyorlar? Niye bu alimler insanları yanlış yola giderken onları yanlış yoldan alıkoymuyorlar? Onlar daha iyi biliyorlardı. Diğerleri bir şey bilmiyordu. Alimlerin görevi neydi? Peygamberlerin görevinin aynısı değil miydi? Aman ya Rabbi. Doğrusu bir toplumun felaketi bilenlerin ve herkesin birbirlerine kötülükte yardım etmeleri. Ya Rabbi sen bizi koru. Dünya çabuk biter. Hayat çabuk biter. İnsanlardan elde ettiğimiz çıkarlar da çabuk biter. Belki zenginleri alkışladığımızdan dolayı onlardan bize bir şeyler gelebilir. Belki toplumu alkışladığımız zaman, topluma istediği şekilde fetvalar verdiğimiz zaman onlar bizi iyi, tamam çok güzel diyebilir. Ama Allah iyi demedikten sonra, Allah güzel demedikten sonra neye yarar ki? Lebise mâ kânû yasnaun. Bu alimlerin yaptıkları ne kötü.
Alimin yapacağı iş, peygamberin yapacağı iştir. Alim yanlışı da doğruyu da ortaya koyacak. Çünkü insanlar için en hayırlı iş budur. Adam yanlış yolda, adam zalim, adam kafir, adam Yahudi, adam Hristiyan. Ama alim rolünde olan kimseye birazcık bir şeyler veriyor. O çok iyisin sen, cennetliksin demek o adama en büyük zulümdür. Yahudi ya da Hristiyanlarla iyi geçinelim bu dünyada, sıkıntı olmasın şu dünyada demek Yahudi ve Hristiyana en büyük zulümdür. Müslüman, alim, Yahudiye ve Hristiyana, ey Yahudi, ey Hristiyan, böyle yaşadığın sürece cehenneme gidiyorsun, aklını başına al diyendir. Müslüman alim, günahlar içinde perişan olan, yanlış yollara giden adım Müslüman dediği halde Allah'ı ve peygamberi bırakan kimseye Müslümanın diyeceği iş, ey Müslümanım diyen insan aklını başına al, bu hayat seni cehenneme götürür demektir. Ve bütün insanlara alim olan insanın, peygamber yolunda olan kimsenin yapacağı iş, ey insanlar gelin aklınızı başınıza alın. Bu hayat, bu yol çıkmazdır. Müslüman olursak, samimi olursak, Allah ve Resulünün istediği şekilde Müslüman olursak, işte o zaman hayatımız güzelleşecektir. Ya da ise birilerimizin birilerine bir şeyler vermesi, birilerimizin birilerini ekonomik olarak desteklemesi bizi kurtarmaz. Allah bizden samimiyet ister. Allah'ın bizim paramıza da pulumuza da ihtiyacı yoktur. Hayatı Allah için yaşarsak o zaman dünya güzel olacaktır. Bunu demeleri gerekmez miydi der Rabbimiz Teala Maide altmış ikide, altmış üçte, altmış üçte. Sure, Sure Maide ayet altmış dört. Ve gâletil yahud yedullahi malule. Neuzubillah, neuzubillah. Yahudiler dediler ki Allah'ın eli bağlı, sıkı. Allah bir şey vermiyor. Neuzubillah. Dünyada Yahudilere verdiğini kime verdi Rabbim? Şu anda belki özgürlük döneminden sonra da ki Yahudilik o dönemde başladı. Yine dünya onların. Daha önce